Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Siren Head hapishaneden kaçıyor oynayacağız. Siren Head'le hastaneden kaçmaya çalışacağız hapishaneden. Bakalım nasıl oynanıyor arkadaşlar.
Bana ver.
Ama bir reklam girdi arkadaşlar. Şunu kapatıyorum hemen. Bir numaralı bölümden.
Bana ver.
Bir dakika tamam.
Bana. Bana.
Bir bakacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi başladık. Nereye gideceğiz Aras?
Bilmem, versene be.
Git bakayım. Aha, çocuğun elinde bıçak var arkadaşlar.
Çok.
Evet.
Şimdi bunu nasıl
Aa, şuraya git. Şurası arası açık. Şuradan geçebilir. Geçiyor mu? Dön bakayım oraya doğru. Şurada bir tane açık var bak. Git o tarafa doğru.
hani
Evet bak. Evet daha geniş. Hayır yan tarafta. Evet. Geç bakayım oradan geçebiliyor mu?
bekle.
Aradan geçebiliyor bak.
Tamam.
Evet geçtik. Evet arkadaşlar aradan geçtik.
Sen kafanı
Hayır oraya değil. Oraya değil geri. Evet. Yine aralardan geçebiliyor muyuz acaba? Bunlardan geçemez. Bunların arası çok dar. Öbür yan taraftakine git. Evet hapishaneden kaçmaya.
buraya bakayım.
Hayır orada da bir şey yok. Ne var burada? Hiçbir şey yok. Geri git. Şu tarafa git bakalım.
Aa.
Evet arkadaşlar şu anda siren kafa mı göreceğiz yoksa?
Nasıl kaçacağız?
Aa şuraya git, şuraya şuraya. Şuraya şuraya. Evet bak orada geniş bir ara var. Şu araya şu araya, orası aynı ara o değil. Geriye dön. Karşında tam arkanda ara var. Ha, ha.
Ana buradan buraya.
Arkadaşlar orada siren kafa var. Siren kafayı bıçaklayacağız.
Korkuttun beni.
İşte siren kafa. Hemen hemen şunu çabuk.
Al, al, al.
Bıçakla bıçakla. Çabuk çabuk arkanı dön, arkanı dön.
Al, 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 al.
Nereye gidiyorsun? Tamam. Aa, öldü. Arkadaşlar siren kafayı öldürdük. Evet. Siren kafayı öldürdük şimdi.
Baksana şu gözlerine.
Bakalım. Aa ne biçim bir tip lan bu? <laughs> Evet çok enteresan. Bir daha bakacağım dur.
Boynunda da gözleri var.
Bir daha bakacağım. Arkadaşlar gerçekten çok enteresan ya.
Boynunda gözleri var resmen.
Böyle çok salakça bir yapmışlar. Bakayım. Aa nereye gitti?
Ana.
Anam arkadaşlar kaçmış. Kalkmış.
Ana.
Şimdi buradan aşağı mı?
Parkur yapacağım belki.
Dikkat et. Ay canım biraz azaldı. Şu köşeden git sakın düşme. Karşıya bak. Dikkat et. Evet. Evet arkadaşlar her an bir yerden Siren Head gelebilir.
Aman.
Hayır. Hayır.
Ya oraya da direkt lav koymuş ya.
Tekrar başlayacağız. Reklam girdi bu arada arkadaşlar. Reklamı geçeceğim sizler için. Evet.
Ne yapacaksın?
Reklamı da geçemiyorum arkadaşlar. Nasıl ki? Ha şöyle evet.
Geç.
Oha ya reklam üstüne reklam arkadaşlar ya.
<laughs> Reklam üstüne reklam.
Tamam.
Devam.
Tekrar başlıyoruz.
Hadi.
Aynı yerden git gene. Gene aynı yerden. Baştan başladık. Checkpoint yok.
Ama.
<coughs> Checkpoint yok. Gene baştan başladık arkadaşlar.
Şuraya geçeyim.
Evet. Evet oradan girdik. Hemen ileride bir siren kafa olacak arkadaşlar.
Ha şurada.
O siren kafayı geberteceğiz.
Bakalım yine var mı orada?
Öldü. Ana. Var.
Oo, yine var. Şunun tipine bakın. Boynunda değişik bir siren. Oğlum.
Al, al. Al, al.
Bıçakla şunu.
Al.
Bıçaklayamadın.
Basıyorum.
Arkanı dön.
Al.
Ölmedi hala.
Al.
Hadi.
Al.
Bir daha.
Al. Al.
Evet öldü.
Öldü.
Arkadaşlar şunun tipine bakın. Bir dakika dur. Dur.
Yok mu olacak? Yok mu olacak? Bir bakalım.
Tamam gitmeyeceğim yanına dur. Şunun tipine bak ya. Çok enteresan bir tip oldu arkadaşlar bu ya.
Yok mu olacak?
Şu siren kafanın tipine bakın ya.
Ana.
Devam. Bir ekran resmini aldık. Aa yok oldu.
Ana.
Buradan nereye gideceğiz?
Yok oluyor, ver.
Ama buradan aşağı atlarken dikkatli atla. Lavlara atlama sakın.
Hop. Güzel.
Aa, kaç canın kaldı? Çok az canın kaldı. Daha 17 canın var. Sakın lavlara basma. Efendim.
Aman. Aman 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 aman.
Tamam.
Aman iyi.
Hayır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ama yani.
Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda daha detaylı oynayacağız arkadaşlar. Hoşça kalın. Herkese bay bay diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Evet. Çok enteresandı arkadaşlar.